Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemil kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve cealnâ minhum e'immeten yehdûne bi emrinâ lemmâ saberû ve kânû bi âyâtinâ yuqinûn. Sadakallahul azîm. Ve netaka rasûluhun nebiyyül habibul kerimul emin. Vel âkibetu lil muttaqîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kainatı eşsiz bir şekilde yaratan ve bizlere sayısız nimetler bahşeden, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye hamd ve senalar olsun. Bizlerin vahyi nasıl anlayıp nasıl yaşayacağımızı göstermek için gönderilen, kendisine tabi olunmadıkça cennetin imkansız olduğu peygamberlerin sonuncusu Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına ve ona tabi olan bütün müminlere salat ve selam olsun. Rabbim dilimizi yalan ve yanlıştan muhafaza buyursun. Her insan için başarıya ulaşmanın bir yolu, bir yöntemi vardır. Başarıya ulaşmak hiç kimse için kolay değildir. Bir çaba, bir gayret, bir mücadeleyi kesinlikle gerektirmektedir. O yüzden bazı ilim ehilleri şöyle söylerler: hiç kimse başarı merdivenlerini elleri cebinde tırmanmamıştır. Yani bir başarıyı elde etmek istiyorsak kesinlikle ellerimizi cebimizden çıkartıp bir mücadeleye, bir azme, bir gayrete girişmemiz gerekmektedir. Şimdi dünyevi başarılar eğer bir mücadeleyi gerektiriyorsa, uhrevi başarı ki bu dünyalık hiçbir başarıyla yerini tutmaz. Uhrevi başarılar, yani ahireti için dünyada elde ettiği başarılar ise gerçekten bunlar için çok daha dikkatli, çok daha azimli, çok daha fedakar, çok daha samimi, çok daha sabırlı olunması gerekmektedir.
Evet, yeryüzüne şöyle tarih sahnesine baktığımız zaman Allah Azze ve Celle'nin mümin diye vasıflandırdığı, bizlere örnek diye sunduğu toplulukların geneli mücadele etmişler, azmetmişler, gayret göstermişler, fedakarlık yapmışlar ve sabretmişler. Sıkıntı, zorluk, meşakkat gibi durumlarla karşılaştığında sabrederek inşallah o sıkıntının, o zorluğun üstesinden gelmişlerdir. İnne ma'al usri yusra fe inne ma'al usri yusra. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Muhakkak ki her zorlukla beraber bir kolaylık vardır diyerek yine Allah Azze ve Celle bizlere bu noktada zorluğun olduğunu ama zorlukla beraber de sabredildiği zaman kolaylığın da geleceğini beyan etmiştir. Evet, imtihanlar serisine devam ederken bugünkü işleyeceğimiz, bugünkü gündem yapacağım mesele imtihanların yeryüzünde neyin habercisi olduğudur. Evet, imtihanlar yeryüzünde imamet ve temkinin habercisidir. Yani hilafetin, yani Müslümanların önder olmasının, Müslümanların öne geçmesinin, yani tüm yeryüzünde Allah Azze ve Celle'nin dediğinin olması ve Müslümanların hür bir şekilde yaşamasıdır. <clears throat> Evet, bu imtihanlar imamet ve temkinin habercisi. Temkin aslında idareyi ele geçirme manasında kullanılır. Yani temkinle özellikle iktidar, kudret, izzet, vakar gibi manalar zikredilir ki iktidarı ele geçirmek özellikle ön plandadır. Evet, temkinin hayatımızdaki ehemmiyet ve önemine ne kadar ihtiyacımız olduğunu bilmekteyiz. Yalnız buna ulaşabilmenin yolu özellikle Allah Azze ve Celle'nin de ayette de beyan buyurduğu üzere kesin ve net bir şekilde imtihanlara karşı sabretmektir. Ve bir tane daha özellik var ki ayetlere kesin bir şekilde iman etmektir. Ayet-i Kerime Secde Suresi 24. ayet, sabrettikleri ve ayetlerimize kesinlikle inandıkları zaman onların içinden buyruğumuzla doğru yola götüren önderler yaptık. Ne zaman? O doğru yola götüren önderler ne zaman olmuşlar? Sabrettikleri ve ayetlerimize kesin bir şekilde iman ettikleri zaman. O zaman biz ne yapacağız?
İmtihanların sadece dünyada rahatımızı bozan bir mesele olarak görmeyeceğiz. İslam'ın, Allah Azze ve Celle'nin rızasının, onun dininin yaşanmasını isteyen her insan bazı şeylere katlanması, bazı zorlukları aşması gerekmektedir. Bir ümmet, bir toplum bu zorluk, sıkıntı, meşakkatleri aştığı zaman Allah Azze ve Celle ümmete bir hilafet verir. Ümmete bir iktidar verir. Ki tarih sahnesinde bunun örnekleri bir hayli çoktur. Özellikle Allah Azze ve Celle bu ayet-i kerimeyle önceki ümmetlerin ve İsrail oğulları burada zikrediliyor. Biliyorsunuz ki İsrail oğulları ne kadar kaypak olsa da onların içerisinde samimi, inançlı insanlar da bulunmaktaydı. Ve Talut ve Calut'un kıssası Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde zikredilirken Talut aleyhisselamın o kendisine iman, daha doğrusu Allah'a iman etmiş, kendisine tabi olmuş orduyla beraber yola çıktıklarında onların ilk önce bir nehirle imtihan edilmesi konusunu görmekteyiz. Bir kısım İsrailoğulları buna sabredemediler. Kesin iman, ayetlere kesin iman, ayetlere kesin iman demek Allah Azze ve Celle'den gelen bir şeye hiçbir şüphe duymadan inanmaktır. Bunu basit bir örnekle inşallah anlamaya çalışalım. Ayet-i kerimede yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Vallahu la yuhibbu kulle keffârin esîm. Diyor ki Allah ribayı yani faizi yok eder, sadakaları ise arttırır. Yani bizler ayete kesin iman etmemiz ne demek? Faizle normalde kişinin malı artarken kesinlikle faizle ne kadar zahirde artsa da gerçek manada bendeki bereket veya da mal azalacağına inanırız. Yine sadaka ne kadar cebinden bir şeyler azalsa eksilse de kesinlikle onun fazlasıyla geri döneceğini, daha bereketli olacağını ve bu şekilde artacağına kesin bir kalple iman ederiz. Çünkü Allah Azze ve Celle onu arttırır. Yani ummadığın yerden farklı şekillerde sana ekstra para gelir. Giderlerin daha da azalır ama bir şekilde yapmış olduğun fedakarlık karşılığında Allah Azze ve Celle bunu fazlasıyla sana döner. Ve dünya ve ahirette dönüşü de bizim için Allah'ın büyük bir lütfu olarak değerlendirilir.
Şimdi İsrailoğullarının öncelikle bir nehirle imtihan edilmesi, <clears throat> burada sabredemeyen ve kesin iman sahibi olmayanlardan bir grup elenmişti. O bir avuç içen müstesna kimse buradan su içmesin denilmişti. Allah Azze ve Celle'nin onları bir imtihanıydı. Rivayet edilir ki Calut'un ordusu 80 bin kişilik bir ordu iken Talut'un ordusu 3000 kişilik bir orduydu. Farklı rivayetler de var tabii ki. Biz anlaşılsın diye bunu rakamları biraz da normalden söyleyeceğiz. Yani gerçeği tam yansıtmayabilir. Yalnız alimlerin rivayetleri bu ölçüde. Şimdi 3000 kişinin bir grubu, yani 2000 kişisi yaklaşık su içme veya da nehirden su içme imtihanında elenmişlerdir. Kaldılar 1000 kişi. 80 bin kişiye karşı savaşa gidiyorlar. Tabii ki ordu devam ediyor. O diğer 1000 kişinin içerisinde yine 680 küsür kişi yine o Calut'un 80 bin kişilik ordusunu görünce biz bu büyük orduyu nasıl yeneceğiz? Biz bunlara karşı nasıl galip geleceğiz deyip onlar da orada Allah Azze ve Celle size gidin dediyse gidin. Allah Azze ve Celle savaşın savaşın. Siz Allah'ın dediğini yerine getirirseniz, daha doğrusu biz Allah'ın dediğini yerine getirirsek Allah Azze ve Celle kesinlikle yalancı çıkmaz. Bizi yalancı da çıkarmaz, bizi ümitsiz de bırakmaz. Kesinlikle Allah'ın dediklerini yerine getirdiğimiz zaman başarı, zafer elde edilir. Yalnız Allah Azze ve Celle dediği yerine getirilmediği zaman korkmak lazım. Ya yardım gelmezse, ya yenilirsek, ya zayıf düşersek, ya öldürülürsek. Korku bu böyle dönemlerde, böyle durumlarda gündeme gelmesi gerekir. Evet, nasıl onlar bunu söyleseler de oradaki bir grup Müslüman ise şunu söyledi. Hatta ayet-i kerimede mealen Allah'a kavuşacaklarına inananlar ise şu cevabı verdiler. Nice az bir topluluk, nice çok bir topluluğa Allah'ın izniyle galip gelmiştir. Allah sabredenlerle beraberdir. Allah sabredenlerle beraberdir. Evet, ve onlar Calut'un ordusunun karşısına çıkacak şu duayı etmişlerdi. Ey bizleri yetiştiren Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır ve ayaklarımıza da sebat ver ve bizi kafirler Kafirler kavmine karşı da zafer ver diye, muzaffer kıl diye dua ediyorlar. Yani bakıyoruz ki bir mücadeleden geri durmuyorlar, ikincisi de sabrediyorlar. Sayısal meseleler hiçbir zaman için sorun yapmıyorlar. Çünkü Allah dedi mi bitmiştir. Bir ayete kesin iman, sayı hiç önemli değil. İkincisi de Allah Azze ve Celle'ye karşı, onun imtihanlarına karşı sabredip onun yardımını ve mükafatını beklemektir. Bu ikisini önceki ümmetlerden başaran oldu ve bununla beraber Davut Aleyhisselam o zaman daha çocuk yaşlarda Talut'la konuşup onu ikna ettikten sonra Calut'un karşısına çıkıyor, düello yapıyorlar ve Calut'u öldürerek ve bu şekilde Talut Aleyhisselam ve onun ordusu galip geliyor. Ve Talut Aleyhisselam da kim diyor Calut'la savaşırsa ona hem mülkümden hem de kızımı vereceğim diyor. Ve bu Davut Aleyhisselam'ın onu öldürmesiyle mülkünden ve kızından muhtemelen nasipleniyor. Şimdi asıl meselemiz şurasıdır ki önceki ümmetleri Allah nasıl iktidar kıldıysa, önceki ümmetlere nasıl zafer verdiyse, önceki ümmetlere nasıl başarı verdiyse, onlar bu imtihanları aşmadan, bu sıkıntıları aşmadan, sabretmeden ve Allah'tan gelen emir ve yasaklara kesin net inanmadan yola çıksalardı bu başarı elde edilmeyecekti. Yine Musa Aleyhisselam'ın ashabı Musa Aleyhisselam'la beraberken Kızıldeniz'in orada karşılaşıyorlar. Buluşuyorlar. Buluşup Kızıldeniz'in oraya geliyorlar. Firavun ve ordusu da Kızıldeniz'in orada bunları sıkıştırıyor. Tam bu bölümü Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde bizlere bildiriyor. فَلَمَّا تَرَاعَ الْجَمْعَانِ İki topluluk karşılaştığında قَالَ أَصْحَابُ Musa, Musa'nın ashabı dedi ki اِنَّ لَمُدْرَكُونَ, eyvah şimdi biz hapı yuttuk dediler. İşte burada kesin iman yok. Allah Azze ve Celle senin peygamberine diyor ki gecenin bir yarısı ordunu al falanca yere doğru yola çık. Şimdi Allah geleceği bilmiyorum. Allah Firavun'un orada kalkacak, bunların fark edecek, peşine düşecek, burada bunu bilmiyor mu Allah? Ama toplumun cahil bir toplum olması, bu konuda Allah Azze ve Celle inancında ve güvende zayıf olmaları onlara bu sözü söylemelerine sebep oluyor. Evet, inne lemudrakun, eyvah şimdi hapı yuttuk. Şimdi bittik biz. Mahvolduk. Ey Musa bizi buraya niye getirdin dercesine bir serzenişte bulunuyorlar. Musa Aleyhisselam gâle dedi ki kella, kesinlikle böyle düşünmeyin. Bu sizin düşüncenizi, bu sizin sözünüzü ben reddediyorum. İnne me'aya rabbi seyehdin, o benimle beraberdir. Mutlaka bir yol gösterir. İşte ayeti kesin iman budur. Bana mutlaka bir yol gösterir. Yalan söyledin.
Yalan söyledin ama artık tevbe ettin. Allah'ım sırf sen haram kıldığın için bir daha yalan söylemeyeceğim dedin. Bundan sonra inne ma'ye rabbi seyettin. O benimle beraberdir. Mutlaka bir yol gösterir. Yalan söylemeden de ticarette para kazanabilirim. Şunu söyledin, şunu yaptın, şundan oldun, bundan vazgeçtin. İnne ma'ye rabbi seyetin. O benimle beraberdir. Mutlaka bir yol gösterir. Yani Allah'ın emrini yerine getirdiğimiz zaman hiçbir zaman mutsuz olmayız. Yeter ki sabredip ve Allah'a yönelik yapmış olduğumuz amellerden dolayı kesin inanç sahibi olalım. O zaman Allah'ın yardımı, zaferi, başarısı bizle beraber gelecektir. Konumuz temkinin verilmesi, imamet ve temkinin verilmesi. İmtihanlar imamet ve temkinin bir habercisi demiştik. Yani imtihan olmadan ne imamet gelir ne de temkin gelir. Günümüzde bazı insanlar hiçbir imtihana katlanmadan, hiçbir imtihanla karşılaşmadan temkin sahibi olacağını, yani İslami bir iktidara sahip olacaklarını düşünebilirler. Kesinlikle bu imtihanlarla karşılaşmadan İslami iktidarı gelmesi mümkün değildir. Neden mi? Şimdi önceki sohbetlerimize şöyle bir dikkat alalım. İlk imtihan emir ve yasaklar dedik. Allah Azze ve Celle'nin kitabındaki emir ve yasaklar yerine getirilmediği müddetçe falancadan filancadan, kafirden, müşrikten, şundan bundan gelen eziyetlere katlanmanın çok büyük bir marifet olmadığını söylemiştik. Evet, bunlara sabretmek güzel olsa da farzları asıl önemli ve önde tutulması gereken imtihanlar yerine getirilmediği müddetçe, düşünsene bir kişi namaz kılmıyor, düşünsene bir kişi yalan söylüyor, düşünsene bir kişi kul hakkı yiyor, insanların hakkını gasp ediyor. Daha sonra falanca zalim bize iftira atıyor, falanca zalim bize zulmediyor, falanca zalim şunu yapıyor, bunu yapıyor diye ben işte mazlumum ve böyle bir durumda, böyle bir imtihanın sonrasında biz mücadele sabredelim, Allah bize verecek. Vermez. Evet, vermez. Çünkü imamet ve temkin imtihanla beraber gelecektir. Hatta İmam-ı Şafii'ye soruyorlar rahmetullahi aleyh. Diyorlar ki kişinin belalara uğraması mı, kendisine temkin verilmesi mi daha eftaldir? Kişinin belalara uğraması mı, kendisine iktidar, kudret, izzet verilmesi mi daha eftaldir? Diyor ki hiçbir kimse belalara, imtihanlara tabi tutulmadan temkin verilmez diyor. Hiç kimseye. Yani temkini elde edebilmek bazı imtihan, bazı sıkıntı, bazı zorluklardan geçmekle, kesin iman ve büyük sabırla ancak elde edilir ki Rabbim bizlere inşallah bu nimetlerini nasip etsin.
Evet, gerek günümüzde gerek ki gelecekte birçok topluluk, birçok insan bu sıkıntıları yaşamıştır. Bunları inşallah ilerleyen zamanlarda inşallah gündeme getirip bu noktada önceki ümmetler bu imtihanları nasıl aşmışlar, bu temkine nasıl ulaşmışlar, bunu inşallah daha detaylı bir şekilde gündeme getireceğiz. Yalnız burada özellikle birkaç bölümü gündeme getirelim. Beni İsrail'e Firavun ve yakınlarının mülkü verilmeden mustazaflık hali verilmişti. Yani Firavun'un kavmi, Firavun'un topluluğunun içerisinde eziyet gören, sıkıntı gören İsrailoğulları bu mustazaflık, bu eziklik, bu imtihanlara sabredip, bu imtihanlarda isyan etmeden sabrederek sonuna kadar bekledikleri, daha sonrasında peygambere başvurup, daha sonrasında peygamberle beraber hareket edip Firavun'a rağmen Musa Aleyhisselam'ın yanında olmalarından ve sabretmelerinden dolayı Allah Azze ve Celle onları kurtarmış ve korumuştu. Ama işlerinde zayıflar var mıydı? Vardı. Ayet-i kerimede Kasas suresinde Allah Azze ve Celle buyuruyor. İman edecek bir kavim için Musa ile Firavun'un haberlerinden bir kısmını sana dosdoğru okuyacağız. Çünkü Firavun Mısır toprağında gerçekten azmış, halkını parça parça etmişti. Onlardan bir zümreyi güçsüz buluyor, bunların oğullarını boğazlıyor, kızlarını ise sağ bırakıyordu. Belli ki o bozgunculardandı. Biz de istiyorduk ki o yerde güçsüz düşürülenlere lütufta bulunalım, onları önderler yapalım, onlara ötekilerin yerini aldıralım. Allah Azze ve Celle bu ezilmiş insanların kesinlikle önderler olmasını istiyor. Ama o ezilen insanların sağlam imana ve sabra ihtiyacı olduğunu, bunlar olmadan da o idareyi ele alamayacaklarını, temkin onlara verilmeyeceği de çok net bir şekilde bildiriliyor. Yine Firavun'un sihirbazlarının Araf suresinde özellikle beyan edilen konuda 18. ayetten 28. ayete kadar bakıldığı zaman, 28. ayet dahil, Firavun'un sihirbazları Musa aleyhisselamın mucizesini gördüklerinde hemen secdeye kapıldılar. Firavun bu konuda kızdı, siz ben size izin vermeden iman ettiniz he diye onlara bu noktada serzenişte bulundu. Onların ellerini ayaklarını çaprazlama kestireceğini ve sonra da onları astıracağını beyan etti. Onlar da şüphesiz ki sen bunu yaparsan o takdirde biz Rabbimize döneceğiz. Rabbimize dönmüş olacağız.
Senin bize kızman da sırf Rabbimizin ayetleri gelince onlara iman etmemizden dolayıdır. Ey Rabbimiz üzerimize sabır yağdır ve canımızı Müslüman olarak al. Evet, burada müthiş bir sabır temsiliyeti görüyoruz ve kesin imanı görüyoruz. Çünkü öldükten sonra Allah'ın onlara rahmet edeceğini, onları kurtaracağını, cennete koyacağına kesin iman onlara bu dik duruşu sergilemelerine sebep olmuştur. Evet, Firavun bundan sonra tehdidini gündeme getiriyor. Firavun'un kavminin ileri gelenler dediler ki seni ve ilahlarını terk etsinler de yeryüzünde fesat çıkarsınlar diye mi Musa'yı ve kavmini serbest bırakacaksın? Firavun dedi ki onların oğullarını öldüreceğiz, kızlarını sağ bırakacağız ve onlar üzerinde kahredici bir üstünlüğe sahibiz demişti. Musa Aleyhisselam kavmine dedi ki Allah'tan yardım dileyin ve sabredin. Gerçek şu ki arz, yeryüzü Allah'ındır. Ona kullarından dilediğinde mirasçı kılar. En güzel sonuç muttakiler içindir. Allah'tan korkanlar içindir. Yani benim söylediklerime inanın. Siz sabredin. Allah burayı bize miras kılacak. Yani buranın iktidarını, Firavun'un iktidarını bize verecek. Firavun'dan alacak bunu. Şu yeryüzüne bizi temsilci kılacak. Yalnız sabretmek gerekiyor. Yalnız sabretmek gerekiyor ve sözlerimize iman etmeniz gerekiyor diyor Hazreti Musa Aleyhisselam. Allah onlardan razı olsun. Ve şu Araf suresinin 59. ayeti kerimesinde de ve onlara İsrailoğullarını mirasçı kıldık diyerek Allah Azze ve Celle'nin İsrailoğullarını bu toprağa nasıl mirasçı kıldığını, Firavun'un kavmini hanedanı nasıl ortadan kaldırdığını net bir şekilde örnek olarak bir nesil olarak önümüze koymuş ve sahabeden de siz de onlar gibi sabredip kesin iman sahibi olursanız Allah size de hem imamet hem de temkin yani iktidarlık verecektir ki Rabbim inşallah bizleri o müjdeye, o mükafata ulaşmayı, ona ulaşmak için de büyük sabrı, kesin imanı nasip etsin diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.